Kadın çocuğa tuhaf bir el işareti yapar. Adam işaretin duvardaki teröristin fotoğrafında olduğunu fark eder ve korkunç bir şeyin gerçekleşeceğini sezer. Hızla kadınlar tuvaletine koşar ancak yalnızca yerde baygın bir polis bulur. Kadın telefonla konuşurken adamın geldiğini görüp hızla asansöre binerek kaçmaya başlar. Adam kadının oğluna verdiği oyuncak dinozorun içine patlayıcı yerleştirdiğini anlar ve konferans odasına koşarak oyuncağı çocuğun elinden alır. Herkese siper almalarını bağırır, hızla bir çanta kapıp cam tavanı kırar ve patlayıcıyı son anda dışarı fırlatır. Gökyüzünde büyük bir patlama yankılanır. Kadın görevinin tamamlandığını düşünerek hızla yeraltı tüneline iner. Adam onları durdurmak için hiç düşünmeden asansör boşluğundan aşağı kayarak yeraltı geçidine ulaşır. Ne yazık ki suçlular kaçmak üzeredir. Ancak adam tünelin çıkış kapısını kapatarak kaçışlarını engeller. Doğal gaz borusunu keser ama kadın ve suç ortağı ona yetişir. Kadın silahını doğrultur fakat gazla dolmuş tünelden habersizdir. Tünel devasa bir patlamayla sarsılır. Adam son anda merdivenin arkasına siper alarak ölümden kurtulur.